Teşekkür ediyorum. Büyük Fenerbahçe'nin yürekli büyük taraftarı. Bu mutlu günde tüm Fenerbahçelilerin şampiyonluğu yürekten kutluyorum. Terbiyesizlik etmeyin. Terbiyesizlik etmeyin. Bugün burada Fenerbahçe şampiyonluğunu kutluyor. Bir şahıs üzerinden değil, bu kadar insanın emeğini kutluyor. Sizi bir daha bu sırada sokmam. Terbiyesizlik ben aldım. Bu kulübe faydası olacak diye. Sizden yolladınız. Ben yine tuttum bu kulübe faydası olacak diye. Ama sonra geçen sene şike şike diye bağırmıyor. Sizden Fenerbahçe'li değilsiniz. Bir daha bu tür günlere girebileceksiniz. Herkesin önünde söz veriyorum. Ağırlaksızlar Tüm annelerin ve kadınlarınızla anneler gününü kutluyorum. Bu şampiyonlukta en büyük pay siz eşsiz ve yıkılmaz Fenerbahçe taraftarlarındır.